Merhaba, ben Tugce Sabaz. Sen de hayallerinin hayatını yaratmam için sana destek olacak bilgiler paylaştığım blogumdasın. Başına korku filmlerinde gözlerimizi kapatarak izlediğimiz sahne geldi. Bir anda oluverdi. Beklemiyordu ancak kabuslarda olurdu. Ama onun için artık gerçekti. Kendisiyle Soul Surfer adlı filmi izlerken tanıştım. Yalnızca 13 yaşındayken kaplan köpek balığı sol kolunu ısırdı ve o 4 hafta sonra okyanusa geri döndü. Yeniden sörf yapmayı öğrendi. Çünkü tek kolla her şey değişiyordu. Asla vazgeçmedi. 2 sene sonra uluslararası bir ünvan kazandı. Pek çok ilham dolu projeye imza attı. Şimdi ise çocukları ve eşiyle Hawaii'de yaşıyor. Bugün Bethany Hamilton'dan bahsetmek istiyorum. Kendisi inancın, adanmışlığın ve hayatta keyif almanın bir simgesi. Ben dahil pek çok kişiye ilham oldu. Ve hepimiz hayatta büyük dalgalarla yüzleşiyoruz. Altında kalıyoruz, kimi zaman boğulacak gibi oluyoruz, kimi zaman da köpek balıklarına bizim için çok önemli şeyleri feda ediyoruz. Eğer sen de böyle bir şey yaşadıysan ya da şu an hayatında deneyimliyorsan bugünün bölümü tam da sana göre. Bethany'yi büyürken annesi çok etkilemiş. Bence Tanrı onun aracılığıyla beni olacaklara hazırladı. Bir şeye aşırı odaklanırsan bu hayat enerjisini tüketebiliyor, sağlıksız oluyor diyor. Ve Bethany kendisiyle sörf arasında böyle olumsuz bir bağlantının olmasını istememiş. Kendisi olaydan 2 hafta öncesindeki düşüncelerini şu sözleriyle anlatıyor. Okyanusu seviyordum, kendimi zorlamayı seviyordum. Yani profesyonel olayım olmayayım her zaman sörfü yapmaya devam edecektim. Ama 13 yaşında şunu fark etmiştim. Bu dünyanın sörften fazlasına ihtiyacı var. Ve annemle bunun için dua ettik. Bu içsel diyalogtan 2 hafta sonra köpek balığı kolunu ısırmış. Ama o hep şuna inanmaya devam etmiş. Hayat benim şu an anlayabileceğimden daha da fazlası. Ve yaşadığı için şükretmeye devam etmiş. 4 hafta sonra da mucizevi bir şekilde tekrardan okyanusa geri dönmüş. Peki onun devam etmesini sağlayan güç neydi? Hastanedeyken büyük abilerinden birinin arkadaşı onu rahatlatmak ve desteklemek için ziyarete gelmiş. Ve şimdi de söz bugünün sponsorunda. Hedeflerine seni akıllı roket gibi ulaştıracak bir rutin mi arıyorsun? Enerjini adanmışlıkla arttırmak istiyorsun ama bu 5-10 dakikayı geçmesin mi? Zaten çok yoğun bir hayatın mı var?
Ve sana güzel bir haberim var. Sana bir değil 30 tane teknik öğreteceğim. Bir de bunları sabah rutinine kolayca sokman için çalışma kitaplarıyla vereceğim. Nasıl mı? Online video eğitimim proje hayallerini gerçekleştir ile. İçinde 30 tane 5 dakikalık video ve çalışma kitapları var. Hedefini koyup istediğin tekniği seçebilirsin. İstersen her gün birisini yapabilirsin. Hepsine de hayat boyu erişeceğinden istediğin zaman tekrar ve tekrar yeni rutinler oluşturabilirsin. Ayrıca günlük performans motorunu gazlaman için beraberinde pek çok bonus da veriyorum. Detaylar ve kayıt için bana mail atabilir, sosyal medyadan ulaşabilir ya da web sitemden öğrenebilirsin. Tüm kalpten iyi dileklerimle ve beraberce hayallerini gerçekleştirmeni kutlamak için buluşmak üzere. Ve abisinin arkadaşı birkaç sene önce bacağını köpek balığı saldırısına kaybetmiş. Ardından tek bacakla nasıl sörf yapılacağını öğrenmiş. Bethany'ye sabahtan sörf yapmaya gittiğini ve tek kolu üzerinde kalkıp sörf tahtasının üzerinde süzüldüğünü ve bunun harika hissettirdiğini anlatmış. Bethany bundan çok etkilenmiş ve sörf tutkusunu, coşkusunu yeniden hissetmek istemiş. Sonunda sörfe sevgisi onun köpek balığı korkusundan üstün gelmiş. Artık suya dönmeye hazırım demiş ailesine. Okyanusla buluşması çok güzelmiş. Tüm arkadaşları kıyıdaymış ve nasıl sörf yapılacağını elbette biliyormuş ama her şeyi yeniden öğrenmesi gerekmiş. Bu yüzden babası ona her zaman kullandığı küçük sörf tahtası yerine büyük bir tane getirmiş. İlk dalgasını karşıladığında becerememiş, alabora olmuş. Ama babası ona çok güzel bir tavsiye vermiş. Artık elini sörf tahtasının kenarına değil ortasına koy. Babasının tavsiyesini dinlediğinde ayağa kalkıp kıyıya kadar gelebilmiş. Mutluluktan ağlıyormuş. Evet, köpek balıkları hala oradaymış. Ama okyanus onun iyileşme yeriymiş. Onun huzurlu, özgür ve kendisi olabildiği yer. Pek çok kişi ne kadar başarılı olsa da yine içinde geride kalmışlık hissini taşıyor veya bir problem var, yapamıyorum diye kendi kendine probleme odaklanabiliyor. Hangi koşul ve yaşta olursa olsun bu fark etmiyor. İlla ki bir şekilde bunun içine düşebiliyoruz. Ve şu an global pandeminin ortasındayız. Pek çok kişi işi, kazancı, günlük rutinleri, amaçları ve hayalleri için bir şey yapmamanın, ilerlememenin sorumlusu olarak Covid'i tutuyor. Hepimiz bir şeyler kaybettik bu süreçte. Evet, belki kolumuzu köpek balığına kaptırmadık ama kendimize göre pek çok önemli bir şey hayatımızdan çıktı.
Ama inanın çözüm asla şikayet etmek değil. Berbat durum senaryoları yalnızca bizim başımıza da gelmiyor veya senin başına gelmiyor. Ve istersen illaki çıkış noktası var. Aynı Bethany'nin yaptığı gibi. Çözüm durumu zarafetle kabul etmek. Sabırlı olmak. Ne kadar çabalarsak çabalayalım illaki problemler olacak zaten. Bu kaçınılmaz. Bunun olmamasını beklemek aslında büyük acı ve hayal kırıklığı. Ama günlük olarak hayatımızda olanlara şükranımızı hissetmek, hayatımızda bize anlamlı gelen şeylere bağlanmak, amacımıza kendimizden daha büyük bir şeye hizmet edecek bir çıta eklemek. Mesela ben önceden problemden korkardım. Olma ihtimali beni endişelendirirdi. Ama sonradan şunu fark ettim. Bu hayatın bir parçası. Aslında problemler korkup kaçılacak bir şey değil. Tam tersi kutlanacak bir şey. Çünkü nerede problem varsa orada çözümü var. Ve çözümümüzü bulurken, kendi çözümümüzü keşfederken şu harika şeyi yapıyoruz. Kendi yaratıcılığımızla, bilgeliğimizle bağlantıya geçiyoruz ve bu da bizim gelişmemize yardımcı oluyor. Ve engeller hep olur. Ve bu engeller bir tek aynı biraz önce söylediğim gibi senin de başına gelmiyor. Ve bence bunun kurbanlığını yapmak, dünyanın kendi etrafında döndüğünü düşünmek. Ama kendi çözümünü bulup üstesinden her zaman gelebilirsin. Aynı Bethany'nin yaptığı gibi. O 17 senedir tüm dünyaya ilham alıyor. İlk başlarda bu onun için hiç kolay olmamış. Çünkü sürekli ilgi odağı olmak, mercek altında olmak karakterine çok tersmiş. O sıralarda küçük çocuklardan mektuplar almaya başlamış. Okyanusa dönmesinin onların da hayatlarındaki pek çok zorluğun üstesinden gelmesine ilham olduğunu görmüş. Ve işte o zaman annesiyle yaptığı duanın gerçekleştiğini anlamış. Ve aslında bu yaptığı ona göre son derece doğalmış. Yalnızca arkadaşlarıyla beraber olmak ve okyanusta takılmak istiyormuş. Küçük bir kız için bu son derece doğalmış. Ünlü olmak, herkesin spotlight'ında olmak asla aklında yokmuş. Ama zamanla yaşadığı bu durum içindeki güzelliği görmüş ve hikayesiyle pek çok açıdan onur duymuş. Herkesin katkı yapabileceği bir şey var. Bunun illa Bethany'ninkisi gibi olmasına da gerek yok. Ben bazen köyünden şehre göç etmiş ve para kazanmak için evlere yemek yapmaya giden yaşlı bir kadının hikayesinden muazzam ilham alabiliyorum. Bunu hissetmemin tek sebebi kalbimden bu ilhamla bağlantı kurmak ve takdir etmek. Bunun için öncelikle kendini kabul et, kendini takdir et. Kendinde görmediğin, kendinde kutlamadığın bir şeyi başkasında zaten görmezsin. Büyük bir şeye hizmet etmeyi seç. Kendinden büyük bir şeye. Karar alırken de içindeki sesi mutlaka dinle. Çünkü o hep sana en doğru yolu, senin için en doğru yolu söyler. Bethany her zaman rekabetçi sporlardan hoşlanmış. Pek çok açıdan bu zorlayıcıymış, mücadelelerle doluymuş ama 22 yaşına geldiğinde ara vermek istemiş.
O sıralarda Soul Surfer filmini yapıyormuş. Kocasıyla da o dönemde tanışmış. Ama yine de içinde o kadar çok çalıştığı ve yatırım yaptığı bir şeyi bıraktığının ve istediği başarıya ulaşamadığının hissi varmış. Ardından bir film yapımcısıyla tanışmış. Böylece Unstoppable belgeselinin çekim yolculuğu da başlamış olmuş. Ve proje esnasında ilk oğluna hamile kalmış. Çok zorlayıcıymış. Çünkü çok yoğunmuş ve projenin ortasındaymış. Bırakmak istemiş ama şöyle düşünmüş. Projeye 2 kişi başladık ve şimdi 3 kişilik aileyle devam ediyoruz. Bakış açısı hep şu olmuş. Kolay olması gerekmiyor. Mümkün olması yeterli. Ve bu kadar disiplinli olmayı ona sörfün öğrettiğini söylüyor. Okyanus son derece zorlayıcı. Bazen seni alabora edip sahile gönderebiliyor ve ne kadar atletik olursan ol, ne kadar zihinsel olarak güçlü olursan ol, bu acı eşiklerinden geçiyorsun. Ve bir sonraki başarının ne zaman geleceğini asla bilemezsin. Hayatı bir okyanus, dalgaları da hayatta sahip olmak ve yapmak istediklerin olarak düşün. Okyanusta bir dalga giderse her zaman yenisi gelir. Hayatta da öyle. İstediğin bir şey olmuyorsa bir sonraki sefer istediğin olacaktır. Bazen önüne çok büyük bir fırsat gelir. Korkarsın. Aynı bir sörfçünün yüzleştiği büyük dalgalar gibi. Ama korkunun üstesinden gelip dalgayı yakaladığın her an değişir. Çünkü hediyeleri de gelir. Peki büyük dalgaları karşılayıp sörf yapma korkumuzu nasıl yeneriz? Kendine güvenini inşa ederek. Kendine güven illaki birden olmuyor. Bu adım adım bir süreç. Büyük hata ise şu. Hayalindeki kocaman dalgalarla sörf yapmak için ilk önce büyük dalgalarla çalışmaya başlamak. Eğer bunu yaparsan yolculukta fena halde güvenin kırılacak. Ama küçük dalgalarla başlayıp başarılarını kutladıkça, kendinin yapabildiğini gördükçe inancın artacak, kendine daha çok güveneceksin. Mesela ben ilk nefes terapistliği yapmaya başladığımda tam bir paniktim. Şimdiki güvenim elbette ki yoktu. Ama zamanla blokajları bulmakta, kişinin nefesini anlamakta çok iyi olduğumu fark ettim. Adım adım ilerledim. Ve 2020 hepimiz için farklı açılardan zorlayıcı oldu. 2021'de de benzer bir süreç devam ediyor. Ve benim için bu süreçlerde evde kalmak hiç mi hiç sorun değildi. Ama başka açılardan beni zorladı. Yalnız yaşadığım için hastalanırsam ne yaparım, kim bana bakar endişesi geldi. Ama bu durum bir başkası için aynı değil elbette. Onun için de bana problem olmayan bir şey problem olabiliyor. Sonuçta durum herkes için ne olursa olsun aynı Bethany'nin yaptığı gibi pozitife, yapabileceğimize, katacağımız ilhama odaklanmanın harika olduğunu düşünüyorum.
Yani iyiyi araştırmak, neşelenmeye, birbirini takdir etmeye, anlamaya, karşılıklı güzelliklerimizi görmeye her zaman ihtiyacımız var. Bu dönem elbette ki geçecek ama önemli olan koşullar, durumlar değil. Önemli olan bizim o durum içindeki tutumumuz. Kim olmayı seçtiğimiz, nasıl katkı yapmayı, nasıl anlam katmayı, ne odakla devam etmeyi seçtiğimiz. Umarım Bethany'nin hikayesi sana ilham olmuştur. Ve benim de bugün anlatacaklarım bu kadar. Haydi paylaş o halde. Sana ne ilham verdi bu hikayede, bu içeriğimde? Hayatında hangi alanda çözüm olmayı, farklı bir tutum sergilemeyi seçiyorsun? Ve bu içeriğim hoşuna gittiyse paylaşım butonlarına tıklayarak çevreni de haberdar edersen çok sevinirim. Çünkü bence dünyayı ilham yaydıkça değiştirebiliriz ve başkalarının hayallerinin gerçekleşmesine katkıda bulunabiliriz. Öyleyse haftaya yine görüşmek üzere. Tüm kalpten kocaman sevgilerimle.